Evet, 136. parçanın çevirisi ile devam ediyoruz. Uçan Büyükanne. Bir söyleşi. Kiminle? Teda, şu kişi ile bir söyleşi. Şurada vardır, yaşar bir kadın isimli. Teda isimli bir kadın yaşar. O sahiptir. Yani onun vardır bir eşi, iki çocuğu, 7 torunu ve yoğun bir hayatı vardır. Yapan nedir bu büyük anneyi öylesine sıra dışı, yani bu kadar sıra dışı yapan nedir? Nedir bakalım. Ben ilk kez uçmaya başladığım zaman çoğu üyesi, ailenin çoğu üyesi düşündü. Neyi düşündü? Benim gerçekten kaybettiğimi, benim aklımı yitirdiğimi, aklımı kaybettiğimi düşündü ailenin çoğu üyesi. Ben başlamadım uçmaya. Ne zamana kadar? Ben 48 yaşına kadar uçmaya başlamadım. 10 yılda. Benim uçtuğum 10 yılda ben aldım bir özel lisans, bir ticari lisans ve bir eğitim sınıflandırması aldım. Sonra ilk 30 dakikalık dersten sonra ben bilmiyordum. Neyi? Benim bir lisansa sahip olup olmayacağımı ben bilmiyordum. Fakat hala ben merak ediyordum. Neyi? Benim tek başıma uçakta uçup uçmayacağımı merak ediyordum. Uçup uçamayacağımı tek başıma merak ediyordum. Başka neyi merak ediyordum? Benim gerçekten yeterli cesaret, yeterli bilgi ve kabiliyete sahip olup olmadığımı merak ediyordum.
Ne zaman? Büyük gün geldiği zaman ve eğitimci, eğitmen söylediği zaman evet sen uçabilirsin, pekala tek başına çıkabilirsin dediği zaman ben gerçekten gidebilecek miydim kendi kendime tek başıma? Ya da ben tutup onun boynundan tutup ona söyleyecek miydim? Beni bırakma diye mi söyleyecektim? Evet, <clears throat> bu babaanne, büyük anne sahip var. Neyi var? Yarı zamanlı işi var bir doktor ofisinde. Onun işi verir ona, fırsatı verir, çalışma fırsatı, insanlarla çalışma fırsatı verir. O ayrıca da meşgul olmayı sever. Neyle? Yaparak meşgul olmayı, iş yaparak. Ne için? Hayır kurumları için organizasyon işi yapmayı, yaparak meşgul olmayı da ayrıca o sever. Peki, evet, ben başkanıyım. Şu şehirde, şu derneğin başkanıyım. Bu dernek topluyor. Kıyafet ve yiyecek topluyor. Ne için? İhtiyaç sahibi insanlar için. Şu şehirde 50 yıldır yiyecek ve kıyafet topluyor yardıma muhtaç insanlar için. Peki, geri dönelim uçmaya. Bu bir söyleşi olduğu için tabii biraz üslubu, dili de farklı. Peki, geri dönelim. Uçmaya geri dönelim. Ben hissettim. Ne hissettim? Gerçek bir şey olduğunu hissettim. O gerçek bir eğlenceli şey olduğunu da hissettim. Ben söylerim insanlara. Neyi söylerim? İki tane bağlaç. Bu bir dursun kenarda. Şunu önce bir içtekini halledelim. İç bağlacı. Ben söylerim insanlara. Neyi? Onlar öğrenmek istiyorlarsa uçmayı öğrenmek onlar istiyorlarsa Onların öğrenebileceğini, bak öğrenebileceğini, uçmayı öğrenebileceğini, eğer onlar uçmayı öğrenmeyi istiyorlarsa onların uçmayı öğrenebileceğini söylerim. Eğer onlar gerçekten istiyorlarsa onu yapmayı, uçmayı öğrenebileceğini söylerim. Hedef. Bizim hepimizin sahip olduğu hedef ne olarak? Uçuş eğitmenleri olarak hepimizin sahip olduğu hedef elbette yapmaktır. Bir güvenli uçuş yapmaktır. Ve şey, en üstte olacak olan şey, kararların en üstünde olacak olan şey nedir? Eğitmenlerin sahip olacak olması, yapmaya, onu yapmaya sahip olacak olmasıdır en üstte olan şey. Nedir peki bu? Kararlar hakkında, hava mesafeleri hakkındaki kararlar. Karar veren, neye karar veren? Onların aşina olduğuna, onların uçakları ile aşina olduğuna karar veren hava mesafeleri hakkındaki kararlar. Yani bu eğitmenler için, eğitim alanlar için en üst sıradaki şey olmalıymış. Tabii dediğim gibi bu bir söyleşi olduğu için konuşma dili hakim burada. O yüzden biraz da bağlaçlarla falan durum karışıyor elbette. Evet, her ne zaman gittiğimde havaya, yani havaya her gittiğimde, bak mesela havaya gitmek diyor mesela aslında hani her uçtuğumda demek istiyor burada. Dediğim gibi konuşma dili olduğu için biraz garip. Her uçtuğumda vardır, bir şeyler vardır. Nedir? Benim öğrendiğim bir şeyler vardır. Ve ben inanmam. Neye inanmam? Siz uçtuğunuz zaman sizin geriye oturduğunuza ve izin verdiğinize inanmam. Siz uçtuğunuz zaman sizin geriye oturup Bu şeylerin bazılarının geçmesine izin verdiğinize, geçip gitmesine izin verdiğinize inanmam. İnanamıyorum yani diyor. Uçup gitmesine, geçip gitmesine, siz uçarken izin verdiğinize inanamıyorum. Nedir peki? Siz zorundasınız. Öğrenmeye devam etmek zorundasınız. Hani burada vermek istediğim mesajda ben bu yaşıma geldim, vazgeçmedim, oturup da hayallerimin arkasından bakmadım ve hayallerimi gerçekleştirdim. Siz de bu şekilde yapıp öğrenmeye devam etmek zorundasınız. Yaşınız kaç olursa olsun bu İngilizce hevesi, ukdesi içinizde kaldıysa bunun geçip gitmesine izin vermeyin. Oturun, çalışın, öğrenin siz de bu dili diye de bize de bir alt mesaj var bence. Ve daha sonra ben düşünürüm. Ne kadar şahanedir. Nedir? Birilerinin gelip bu uçak ile bu uçakla gelmesi, havada buradan havaya kaldırması, havaya kaldırması, havaya kaldırması, bu uçak ile gelmesi birilerinin ve havaya kaldırması bu uçağı ne kadar şahanedir. Çünkü o güzel bir şeydir. Uçmak gerçekten güzel bir şeydir.